Hayatının damla damla akışını izle.
Benim yayını izlemeden önce, öğretici yayınları izlemeden önce şey yapan çok fazla insan var. Bronzdan yükselen, bronz olup sonradan yükselen yayını izledikten sonra. Adam oyunun mantığını bilmiyor ki. Adam mesela oyunu sadece adam öldürmek eşittir kazanmak olarak görüyor. Adam yani gidip karşınızdaki adamı öldürdüğünüz oyunu kazanmıyorsunuz ki. Ben bazen adamları öldürmeden adamları öldürdüğümüzden bahsediyorum ben. Minyon kesim, ölmeyin. Bu tarz şeyleri bilmiyor. Ignite. Ignite olmadan Sylas'ı kesemiyoruz. Eğri kızart, Last Stand. Ignite, Sylas matchup'ında Ignite adın çok işinize yarayacak. Bana güvenin. Anlaştık mı? Başka türlü soldaki de atamıyorsunuz çünkü Sylas'a. Eğri kızart, Sylas yakın dövüş olduğu için çok işimize yarayacak. Zaten her matchup'ta bu rünlerle oynuyoruz biliyorsunuz. Ignite olmadan da Sylas'ı birebir de kesmeniz çok zor. Doran yüzüğü, iki tane pot aldık. Karşımızda Sylas var. Ignite yenilmez oynuyor. Aşırı agresif bir Sylas var karşımızda. Yani normalde Sylas'lar TP alır karşımızda. Bu bir açıdan güzel, bir açıdan kötü bir şey bizim için. Daha agresif, daha solo kill atmaya oynayacak bir Sylas var. İyi, kötü olan tarafı bu. Ölebiliriz. İyi olan tarafı adamın TP'si olmadığı için koridor aşamasında daha rahat olacağız. Base atıp TP atıp gelmeyecek koridora. O yüzden eğer ki trollemezsek hallederiz bu maçı herhalde, bakalım. Biraz zor bir eşleşme. Biraz da bayağı zor bir eşleşme. Aslında Sylas karakteri Vlad'ı çok rahat bir şekilde dövebiliyor. Çok rahat bir şekilde yani, hiç zorlanmadan. Mesafemizi iyi korumazsak. Minyonlar harekete geçti sesini duyduk. Sonra Allah, buraya girip totem atacaktık. Atamadık. <laughs> Sylas. Klasik E-Start Sylas. Bizim için sıkıntı yok. Bir daha E'sini yemezsek sıkıntı yok yani. Yersek problem. Şu an okey, potunu aldık. Vlad oynuyoruz. Kazandık burayı. Şu an win bizim için bu. Canımızı pot gibi doldurduk. Adamın potunu aldık. O kaçacak. Onu almaya gidersem Sylas E'ye basıp beni çeyrek can bırakacak. Böyle bir şey istemiyoruz. Peki Sylas'ın mahvolmuş kralın kılıcı nasıl? W atarsanız adamın vurduğu hasarla aynı hasarı yiyorsunuz. E sen ama kendi kendine trollüyorsun zaten oyunu. Sen kendi kendine kaybettin zaten maçı kankam. Aynen, Vlad'la Canlı'nın suçu kankam. Bizim jungle'ımız ne kadar brain dead olabilir ki? Ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun ya? Wave'ime baksana kankam.
Oğlum o Karthus o şeyi nasıl yemedi? Spear'ı. Karthus o Spear'ı nasıl yemedi? Devam, burayı ittiremeyeceğiz. Burada bu şekilde bırakırsak daha iyi bizim için. İttirme gücümüz yok. Burası zaten çok tatlı bizim için. Tam bu nokta, şu nokta mükemmel. Param para one more time.
I shall leave this place in ruin.
Şöyle buna auto kule. Çok güzel. Buna auto Q. Bekle bekle bekle. Auto geri çekil. Auto ananınki tuttu.
In darkness, I am truly alive.
Karamür olduğu için şu skill'imiz can yakıyor artık farkındaysanız. Alacak üstüme. Tamam. Can doldurmak istemiş arkadaş. Ama doldurduğu canın daha fazlasını kaybetti.
My realm.
Eyvallah. %100 öldün. Yani %100 öldün yani.
There is a monster in
Çok güzel. Very nice, very nice. Base atıyoruz. Very nice su. Ne yapıyor bizim çocuklar? Oha, ejderha almışlar. Ne? İyon çizmesi ilk eşya her zaman Vladimir alacaksınız. İlk eşya iyon çizmesi çok önemli. Sonrasında Vadi Yaran. Sabit bir şekilde iyon çizmesi Vadi Yaran alabilirsiniz. Bu sezon 14 Vladimir çok basit. Yani sadece kafanızı karıştıracak yer tank Vladimir oynamam bazen. Ama ona hiç gerek yok.
so much blood.
Bu şekilde de Master ile çıkmaya çalışıyorsanız hiç gerek yok. Sadece Vadi Yaran, Liandry, Rabadon her türlü durum için uygun. Hem tek atıyorsun hem ölmüyorsun hem tankları kesiyorsun. Her türlü durum için worth yani. Kırmızıya atsam worth'tü de kırmızıya atamadım.
Kneel before Vlad.
Al lan ready. Vay anasını satayım ya. Bu arada adını söyleyin. Yaz canının yaptığı chatting'in saçmalığına bakın. Yani Nidalee'nin eşyası yok, nasıl söylüyorsun diyor. Çok kötü bir chatting ya. Onu yesem ölmüştüm bu arada. Ignite'ı var Sylas'ı, unutmayın. Şu an bizi kesebilir. Ignite'ı var. Çok dikkatli oynamamız lazım. Aşırı dikkatli oynamamız lazım. Bir anda solo kill yiyebiliriz şu anda. Ve shutdown'ı verip oyunu kaybedebiliriz. Çok güzel bir ulti. Çok güzel bir kırmızı Q. Artık base'e gitmek zorunda. Karthus 6 olursa R'ye bassa 10 numara olur ama 6 olamayacak. Oğlum mid lane'de Sylas yok. Bu adamın yaptığı harekete bak. Adamın yaptığı hareketin trollüğüne bak. Aa, Cana ne yapıyor? Samira ne yapıyor? Oğlum bari önüne önüne basın, basmasın. Aa, yakaladım çocuğu havada. <laughs> Hayır, Spear'ı alın ya. İyiyim, tamam, devam. Daha minyon kesmiyor. Play vuruyor. Oradan çok kolay değil anlaması. Hayda. <laughs> Karthus ölmesin de full combo her şeyi bastım. <laughs> R'ye bastım. Ignite'a bastım hızlı ölsün diye Karthus'un ultisi gelmeden. Ölecekti yoksa. Her şeye bastım, tüm tuşlara bastım. Bir canlı adama Ignite, ulti, kırmızı Q, E kombosu attım ölsün diye. Ne olur ne olmaz. Karthus yoksa söverdi yani. Kapat. Kapat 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 kapat.
Wonderful. This is my
Ne oldu şimdi bura? Bizim çocuklar, ben Nidalee ile Sylas'ı öldürüyorum ama bot lane kaybediyor. Allah Allah. Hubris Samira. OP I guess.
Wonderful.
Thresh kahramanlık deneme.
Ya amık işi ya. Hoş geldin. Of. Oh! Bu ne? He. Ulti. Essela. Essela. Ananı. Skora bak benim. Ulti olayı da keserdik ya. Anla ki brother. Can'a gelsene arkamdan. <laughs> Sylas'a bak. <laughs> Oo, rezillik. Rezalet. Oo. Oo. Ü. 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 Amin. Ha böyle yani ananın şeyini böyle al böyle. Heh. Kaşındın değil mi? Götün kaşındı. Bu ne? İyi misin? Alo. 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 Ben seni bırakmayacağım. Gel buraya. Gel buraya gel. Ölmen lazım senin. Ama nasıl yani? Bu ne lan? Oğlum vallahi oyunu satacağım şimdi burada. Gidiyorum ben ya. Kaybedeceğiz şimdi maçı burada. Sylas nasıl ölmüyor? Patlangaç. O patlangacı kim koydu oyuna ya? Mece'yi kasmak için ghost bastım. Tamam, şu an Liandry'e gideceğiz. Objektiflere oynayacağız. Oyunu kazanacağız. Bu kadar basit. Liandry, Rabadon, objektif, win. Ölme bir de. Ölmemek lazım. Opsiyonel.
Güzel. Mejai's. Ejderha 50 saniye. Otto Q. Otto E'ye basılı tut. Bam bam. Bekle bam. Liandry'i almam lazım dostlar. Ejderha 37 saniye. Oraya yetişemeyiz. O gitti. Drake Gun. Beyzat Liandry'i al. Hı? Bu ne yapıyor? Niye? <laughs> Slow. Of. Amına. Gel sen de gel. <laughs> Tam geliyor. Kill geliyor ayağıma sürekli. Bu nasıl maç? Ne öğreteyim ben size? Etrafta koşup adamları öldürüyorum. Mece'yi aldım. 25 stack oldu. Dakika 18'de 25. Adamlar FF verdi. Bu ne? Katarina tarzı Vladimir oynadık. Hakikaten çok acayip bir maçtı bizim için ya. Bu maç ne oğlum? Yazık günah rakip takıma lan. 14 kill Vladimir mi var? <laughs> Koşup koşup adamları öldürüyor. Hayatımda oynadığım en saçma maçlardan bir tanesiydi yani.